Araba gün geldi pazartesi. Sabah Amerika ile yazışıyordum bugün işte. Virginia'da bir ayı rehabilitasyon merkezinde bir kadın var, hoca.
Bırakma aman çok.
Onu da rampa şeklinde koyalım. Şey, oyun alanı olacak.
Gene süt verelim mi?
Yok. İçeriye taşıyor. İki tane var. Biri içeride, biri dışarıda. Buraya koyuyoruz, içeriye taşıyor. Biz hep buraya koyuyoruz, içeriye taşıyor.
Baksana. Şeyden götürüyorlar yani. Yapacak bir şey yok. Hayvan yani bizim orada da felçli hayvan var. Müdahale edilmiyor, şey yapılmıyor yani. Şimdi ne yapmak lazım onu düşünüyorum. Şimdi kaptan yemeye başlayınca artık kendini idare ettirebilecek. Tamam mı? Sosyal olarak yerini biliyor o zaman. Ayı falan mesela yazılmış cesaret alıyorum ya. Kartalı belki 1,5 ay, belki maksimum yani kaptan yemeği tam öğrendiğine kadar bir maksimum bakım. Sabahtan beslenme merak etmeyin ama mümkünse yaşıtlarıyla bir arada. Mümkünse yani bakın yazışmaları da burada yani.
Yok, şey yapmıyor, acıtıyor yani.
Bak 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 bak.
Biz diyor bırakıyoruz ama diyor bizim bıraktığımız alan diyor yani National Park gibi bir alan olduğu için diyor.
Yaklaşık bir aydır geceye bakıyorum. İlk geldiğinde 32 santim kadardı. Şimdi 52 santim, neredeyse 20 santim kadar arttı. Geldiğinde 2 kilo 600 gramdı. Şu an 6 kilo 600 gram. Geldiğinden daha hareketli. Artık gördüğünüz gibi. Günde 5 defa besleniyor. Sabah kalktığımda geliyorum. Yukarıda kalıyoruz biz. Aşağı iniyorum, besliyorum. Gecede en son 11'de besliyoruz. Karanlık olduğu için artık sabaha kadar yatıyor. Geceleri beslenmiyor. Eskiden geceleri de besliyorduk. 2 defa daha. Evet, şu anda beni gördüğü zaman yani emme refleksi, vücudumun kokusunu biliyor. O yüzden şey yapıyor yani, tanıyor. Annesi yerine koyuyor. Oynamayı, hareketlerimi taklit ediyor. Arkamdan geliyor. Onunla yani bu şekilde şey yaptığımda Hareketlerimi <laughs> taklit ediyor ama şu an çok canımı acıtıyor. Artık büyüdüğü için tepkileri de arttı. Oo, çok yaramaz. Yani şu an oynamak istiyor. Aslında bu yaptıkları zarar vermek için değil. Doğasında bu şekilde onun. Annesi bu şekilde onu öğretiyor. Ben de elimden geldiğince onunla oynuyorum. Bir insan gibi değil de hani tepkilerine cevap vererek oynuyorum. Yani birazcık sert seviyorum. Hani nazik davranmıyorum. İnsanlara yani ilk gördüğü zaman bazen insanlara saldırmak durumunda kalıyor. Bazen de hani hiç tepki vermiyor. Yanlarına falan gitmiyor. Değişiyor yani insandan insana tepkisi değişiyor. O anlık ruh haline bağlı. Yani karnı açsa birazcık insanlara karşı saldırgan olabiliyor. Ama tok olduğunda genelde oynamak için yaklaşıyor insanlara. Saklambaç oynamayı çok seviyor. Saklandığımda kokusu koklayarak buluyor beni. Evet, oynuyoruz. Bayağı kovalıyor, saklanıyorum. Böyle oyuncakları var, onlarla oynuyor gece. Acıktığı zaman bağırıyor yine. Ortalığı yıkıyor.
Gecenin bakıcıları hariç kendisinin keyfi yerinde. Bakıcıları sağ olsun Gizem ve diğer Burak ve diğer arkadaşlar gerçek anlamda ciddi bir mesai harcayarak sağlıklı bir şekilde büyümesine katkı sundular. 2600 kilogram civarında gelmişti. Bugün her şey gelişme eğrisi gayet sağlıklı bir şekilde devam ediyor. Tabii talihsiz bir yaş, çok küçükken maalesef öksüz kalmıştı. O yüzden insan teması oluştuğu için biz ülkemizde uygulanan prosedür gereği burada kaptan beslenene kadar kendisini büyüteceğiz. Biraz daha artık kendi ihtiyaçlarını giderebildiğini hissettiğimiz zaman bakanlığımızın uygun göreceği, Orman Su İşleri Doğa Koruma Milli Parkı'nın uygun göreceği bir tesise naklini gerçekleştireceğiz. Umarım her şey yolunda gidecek. Talihsiz bir vakaydı ama şu anda en azından kendisinin şansı yaver gidiyor. Sağlığı da gayet yerinde. Bakanlığın da olağanüstü ilgi ve desteğiyle geceyi şu an için olabilecek en iyi geleceğe kavuşturacağız inşallah.